Nereye?
Dışarı.
Kızım, bu saatte dışarı mı çıkılır?
Nereye çıkıyorum ya?
Sen değil, seninki dışarı çıkıyormuş. Millet yatmaya gidiyor, bu dışarı çıkıyor, iyi mi?
Evladım dürttüler mi seni? Kır dizini otur oturduğun yerde bizi de huzursuz etme ya.
Ay farz edin ben Paris'teyim ve hiç dönmemişim. Bu şekilde hayatlarınıza devam edebilirsiniz.
Ha, oldu canım. Hemen öyle düşünelim biz de.
Anne, yani biz bu işleri üniversite yıllarında halledemedik mi? Yani ne bu hesap sormalar filan?
Kızım, gönül işlerindeki hatalarını görünce halledemediğimizi anladık.
Ayrıca burası benim evim. İstediğim saatte girer, istediğim saatte de çıkarım. Gönül işlerim de beni ilgilendirir.
Rıza sen de bir şey söylesene. Ay durduk yerde asarsın kesersin. Olmadık zamanda böyle modern baba oldun.
Nesine bir şey söyleyeyim ki? Küçük hanım kestirip attı işte.
Siz demediniz mi iyi ol da nasıl olursan ol diye? Ben de iyi olmaya çalışıyorum işte. Aman neyse ya, üzerime gelmeyin.
Bu birdenbire döndü geldi ya. Bence bu aşçı yüzünden.
Yok onu sildi o. Gayet eminim. Sen güven bana, ben insan sarrafıyım ya.
Bu yaşadıklarımız gerçek mi?
Dizelere saklamıyorum artık saçlarını. Bir serçe ürkekliğiyle bakmıyor artık gözlerimiz birbirine. Artık hüznün değil, mutluluğun şiirini yazıyorum. Ve ömrümü ömrüne katmaya çalışıyorum sadece.
Onu yeni mi yazdın?
Biz Sapanca Gölü'nün kenarındayken, daha doğrusu senin uyuyup benim de seni seyrettiğim sabah.
Sadece ikimiz olalım. Sen bana şiirlerini fısılda. Denizin sesi eşlik etsin sana. Kimse dokunmasın bize. Sonsuza kadar böyle kalalım.
Öyle olacak zaten. Yeter ki biz birbirimize güvenelim. Ve hep birlikte kalalım.
Baba uyumadın mı sen?
Hayır kızım. Seni bekledim.
Baba aşk olsun. Yani ben çocukmuşum gibi böyle...
O çocukla beraberdin değil mi?
Baba inan senin bildiğin gibi değil. Sinan gerçekten evli değil.
Bu adam sana ne yaptı kızım? Büyü mü yaptı? Kara sevdaya mı düştün? Ne oldu? Nedir bu Allah aşkına? Nedir bu?
Baba seni çağıran adam var ya, Rüzgar'ın dedesi. O çok hasta ve ölmek üzere. Rüzgar da o mutlu olsun diye Sinan'la böyle bir oyun kurdular o kadar.
Ey Allah'ım. Ey Allah'ım bu neyin acısıdır ben anlamıyorum ki. Bir tanecik kızım var, düştüğümüz hale bak. O Tolga zibidisinden sonra...
Baba Sinan farklı.
Nesi farklı be? Nesi farklı? Yok iyilik için evlilik numarası yapmış. Tamam. Peki, iyi, güzel, tamam. Tamam. Bu çocuğun delikanlı tarafları var. Yok demiyorum. Ama bu çocuk uydum akıllının teki. Bundan koca olmaz. Yok işte iyilik için evlenmiş bilmem. Bu bana ne anlattı biliyor musun? Hoş siz okuldan tanışıyormuşsunuz. Sen de biliyorsundur hikayeyi. Bu çocuk koskoca tıp fakültesini bir kız yüzünden bırakmış. Ya olacak şey mi bu? Aklı başında bir adam yapabilir mi? Bir kız yüzünden tıbbı bırakır mı ya? Ha bak işte sen de gülüyorsun böyle. Yarın bir gün esecek aklına başka bir kız yüzünden de seni bırakacak.
Baba o kız benim.
E işte onu söylüyorum. O kız benim, öbürü senin. Sen misin?
Sinan beni bırakmaz baba. Hiç bırakmadı. Okulunu bıraktı. Evini, ailesini, memleketini bıraktı. Hatta benim yüzümden canına kıymaya kalktı. Ama yine de bırakmadı. Baba, Ben seni anlıyorum. Sen beni düşünüyorsun. Düğün günü yaşadığım acıyı bir daha yaşamayayım istiyorsun. Haklısın. Tek korkum bu. Ama öyle bir şey olmayacak. Ben çok mutlu olacağım. Hissediyorum. Ben gerçek aşkı buldum baba.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.